Müslüman kadının haram olacak bir fotoğrafını yüz şu görünen abdeste yıkadığı yüz ve eller hariç Müslüman kadının haram olacak fotoğrafını internete koyması da haramdır. Bu sadece çıplaklık manasına değil. Hanımefendiler şunu anlamamız lazım. Bir bayanın Mesela baş örtüsü yok. Çok güzel kuaförde yapılmış saçı var. Haram diyoruz. Ben size siz bayanlar olarak çok daha iyi anlayacağınız başka bir şey söyleyeyim. Öyle bayan baş örtüsü vardır ki o bayan kuaföre gidip başını yaptırıp açtırsa on erkekten ikisi bile bakmaz. Ya bu nereden geldi? Afrika'dan mı der. Bir kıyafetle bütün erkekleri üstüne çekiyor ama. Dolayısıyla söz konusu çıplak kolu göstermek değildir. Erkek için cazip olanı göstermektir yasak olan. Eğer kıyafet erkeğe daha çok bakmasını sağlayacak bir cazibe oluşturuyorsa bu tesettür değildir. Onu da sosyal medyaya da faşist medyaya da bir yere koyamazsın bir daha.